Eklenen birinci blok kodların fare ile tıklandığında başlayacağını belirler. Eklenen ikinci blok kameranın açık ise kapatılmasını sağlar. Eklenen üçüncü blok yüz ifadesinin kontrolünün sürekli yapılması gerektiği için eklenmiştir. Eklenen dördüncü blok resmin sahneden mi kameradan mı analiz edileceğini belirler. Eklenen beşinci blok yapılacak olan karşılaştırma işlemi için eklenmiştir. Böylece tespit edilen yüz ifadesinin belirtilecek koşulu karşılayıp karşılayamadığının kontrolü yapılacaktır. Eklenen altıncı blok Toby'nin söyleyeceği ifadeyi belirler. Verir. Eklenen yedinci blok yüz ifadesinin koşul olarak eğer bloğunda belirlenmesini sağlar. Görüntülenecek mesaj yazılır. Bir dekor seç simgesi tıklanarak içerisinde yüz olan herhangi bir resim seçilir. Off değeri ayarlanarak kamera kapatılır. Görüntü analizi için stage, sahne seçilir.